Herkese merhaba. Borsa ekranlarında dört harften oluşan bir kod görürüz. B, U, R, C, E. Peki bu dört harfin arkasında nasıl bir güç, nasıl bir sanayi devi yattığını hiç düşündünüz mü? Bugün işte bu kodun derinliklerine iniyoruz ve Burçelik'in gerçek anatomisini birlikte çıkarıyoruz. Evet, BURCE. Ama tam olarak ne iş yapar bu şirket? Gücü nereden geliyor? Ve daha da önemlisi vizyonu ne, nereye gitmek istiyor? Hadi gelin bu kodun arkasındaki gerçek hikayeyi hep birlikte keşfedelim. Şimdi Burçelik'i anlamak için aklınızdaki o klasik tek bir iş yapan fabrika imajını bir kenara bırakın. Çünkü Burçelik'in asıl sırrı çift kimliğinde yatıyor. Aynı çatı altında yaşayan, birbirini besleyen iki devden bahsediyoruz. İşte şirketin D N A'sı tam olarak bu. İşte karşınızda o iki kimlik, döküm ve makina. Bunları şöyle düşünün, döküm, işin ham gücü, kasları, makine ise bu gücü yönlendiren zeka yani beyni. Biri olmadan diğeri eksik kalırdı. Gelin şimdi bu kas ve beyin ikilisinin neler yaptığına daha yakından bakalım. Önce kaslardan başlayalım, döküm bölümü. Bakın tek seferde otuz beş tonluk bir çelik parça dökmekten bahsediyoruz. Bir apartman dairesi ağırlığında neredeyse. Peki bu ne demek? O devasa maden kamyonlarının, çimento değirmenlerinin, enerji santrallerinin en çok aşınan, en kritik yani kırılırsa bütün iş durur denilen parçaları var ya, işte onlar buradan çıkıyor. Endüstrinin kalbi resmen burada atıyor. Peki bu ham gücü kim yönetiyor? İşte o da operasyonun beyni, makina bölümü. Burada olay sadece parça birleştirmek falan değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Burada sıfırdan tasarım, mühendislik ve anahtar teslim devasa tesisler kurma kabiliyeti var. Ama asıl olay ne biliyor musunuz? iki bin sekizden beri kendi mobil kırıcılarını tasarlamaları. Yani diyorlar ki ben teknolojiyi takip etmiyorum, teknolojiyi bizzat üretiyorum. Bu onları gerçek bir orijinal ekipman üreticisi yapıyor. İyi de bu iki dev bölüm neden aynı çatı altında? Yani biri döküm yapıyor, diğeri makine, ne alaka diyebilirsiniz. Ama işte bu bir tesadüf değil. Bu, şirketin en büyük rekabet avantajını oluşturan bilinçli ve çok akıllıca bir strateji. Gelin bu stratejinin gücüne, yani dikey entegrasyona bakalım. Dikey entegrasyon. Kulağa biraz karmaşık geliyor değil mi? Aslında olay çok basit. Kendi yemeğini pişiren bir restoran düşünün ama domatesini de kendi tarlasında yetiştiriyor. İşte Burçelik'in yaptığı tam olarak bu. Makinaları için gereken en kritik, en dayanıklı çelik parçalar için başkasına bağımlı olmak yerine en iyisini ben kendim üretirim diyor. Peki bu kendi tarlana sahip olmak ne işe yarıyor? Bakın, olay üç adımda netleşiyor. bir. Dökümhane en kaliteli, en sağlam parçayı üretiyor. iki. Makine bölümünün bu parçaya ihtiyacı olduğunda stok sorunu yok, tedarik gecikmesi yok, her şey elinin altında. Ve en önemlisi üç. Sonuç ne? Kalite hep en üst seviyede, tedarik zinciri asla kopmuyor ve piyasada ne fırtına koparsa kopsun, Burçelik'in kalesi sağlam kalıyor. İşte rekabet avantajı bu.
Tamam, şirketin iç yapısı kaya gibi sağlam. Anladık. Peki bu güçle ne yapıyorlar? Sadece içeriye mi çalışıyorlar? Elbette hayır. İşte şimdi bu sağlam yapının üzerine inşa edilen küresel vizyona ve şirketin akıllı finansal stratejisine odaklanıyoruz. Şimdi size tek bir rakam vereceğim, yüzde seksen. Evet, yanlış duymadınız, makine bölümünün ürettiği her on makinenin sekizi yurt dışına gidiyor. Bu sadece bir satış başarısı değil, bu benim oyun alanım bütün dünya demenin en net ifadesi. Ve bu rakamın arkasında şirketi koruyan çelik gibi bir finansal zırh var. Ve bu ihracat öyle tek bir yere değil. Bakın haritaya. Dünyanın dört bir yanındalar. Avrupa, Amerika, Orta Doğu, Afrika. Peki bunun finansal anlamı ne? Çok basit. Kasaya dolar giriyor, euro giriyor. Bu da demek oluyor ki iç piyasadaki dalgalanmalara karşı doğal bir kalkanları, sağlam bir zırhları var. İşte uzmanların da söylediği tam olarak bu. Bu süslü cümlenin Türkçesi şu. Ekonomi zor zamanlardan geçerken bile döviz gelirin olduğu için sen güçlü kalırsın. Yani bu ihracat stratejisi sadece büyümek için değil, aynı zamanda fırtınalı havalarda devrilmemek için atılmış çok akıllıca bir adım. Peki Burçelik mevcut başarıyla yetiniyor mu? Tabii ki hayır. Gerçek vizyon bugünü yönetirken yarını inşa etmektir. Şimdi gelin şirketin geleceğe attığı somut adımlara, yani yarını nasıl planladığına bakalım. Bu adımlar rastgele değil, hepsi bir planın parçası. Bakın iki bin on yedide daha iyisini nasıl yaparız diye sorup Ar-Ge merkezini kurmuşlar. Şimdi iki bin yirmi beşte enerjide dışa bağımlılığımı nasıl azaltırım deyip dev bir güneş enerjisi santraliyle kendi elektriğini üretmeye hazırlanıyorlar. Üstüne iki bin yirmi altıya kadar milyonlarca dolarlık siparişleri şimdiden garanti. İşte bu geleceği şansa bırakmamak demek. Yani toparlayacak olursak olayın özü bu. Bir tarafta tonlarca çeliği eriten devlerin kaba gücü var, diğer tarafta ise o gücü milimetrik hesaplarla en verimli şekilde yönlendiren mühendislerin zekası. İşte Burçelik bu ikisinin mükemmel birleşimi. Şirketin vizyonu da tam olarak bu denge üzerine kurulu. Ve bu analizi aklımızda kalması gereken önemli bir soruyla bitirelim. Tedarik zincirlerinin bir gecede koptuğu, her şeyin belirsizleştiği bu çağda, Burçelik'in bu her şey benim kontrolümde modeli, acaba sadece bir rekabet avantajı mı yoksa gelecekte ayakta kalabilmenin asıl sırrı mı? Belki de geleceğin sanayi modeli tam olarak budur. Ne dersiniz?